Yeni firavunla yeni firavun pususu. Aha geliyor.
Ha geliyor.
Bastım emojiyi.
Ananı s**.
Şey, evet.
Niye boş geldi lan bu? Düşünsene onlar da oradan çıkmaya bakıyor.
<laughs>
Selamünaleyküm.
Aa.
Kendimi aşağı atmaya çalıştım yani. Dedim bu nereden çıktı diye.
Kaç kişiler acaba? Bakıyorum. Aha. Oo! Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Tabii ki de ayrılmaz ikili olduğumuz için Bulut'la birlikteyiz dostlar. Bana bugün bir bilgi verdi ki bu bilgi... Helal olsun, nasıl vuruyorsun öyle?
Orta hangar.
Çok güzelsin. Başka var mı orada?
Ama var.
Yemin et.
Yok artık yok. <laughs>
Helal, harikasın, çok iyisin. Nasıl böyle oynuyorsun? Çok iyi oyna oyna oynuyorsun.
Abi ya şey oldu, bir şeyler oldu yeni hesapta.
Bu oyun için gelmiş.
<laughs>
<laughs> Aa, yeni hesap, evet yeni hesapla. Aa, bu senin ikizin var ileride. Yani aynı senin gibi.
Aa bunlar kankisi geliyor.
Harbi mi? Tamam, ben de geliyorum. Arkadaşlar anlatacağım mevzuları, muhabbetleri, çok tatlı bir şey yapacağız. Bayağı keyifli olacak. Nereden geliyorlar Bulut?
Ee, şu diğer hangarda. Orada koşuyor.
Tamam tamam tamam, süper. Baygınların gelmiş mi?
Birini aldım ben. Diğeri ona doğru gidiyordu. Bakamadım.
Oo, o zaman diyorsun ki o baygını tutuyorlar şu anda.
Aa burada burada. Aldım abi bitirme diyordu be.
Harbi mi diyorsun? Arkadaşlar Bulut'a bu konuyla ilgili sövebilirsiniz.
<laughs> Abi ama şey alt yani <laughs> zan altındayım burada.
Aha bir dakika, dur bekle. Evet Doğan.
Evet çok iyi.
Oh! Arka, senin orası bana sıkıyor, dikkat et. İyiyim ben.
Benim orada derken o biraz daha uzaktan sıktı sanki.
Öyle mi? Tamam, iyiyim ben ama yine de. Arkadaşlar ne olduğunu anlatacağım İnşallah.
Tamam mı?
Gerçi Freg'de Mireg'de görmüşsünüzdür yaptıklarımızı ya.
Olaylar bir.
Oy. Gerçi bot da o galiba ama. Ha bir dakika. Oy, senin o en son hangardaymış Bulut.
Oy. Ha onu mu vurdun? Tamam ben onu diyordum işte sana.
Evet evet. Tamam. Şimdi arkadaşlar Bulut bana diyor ki <laughs> Bulut bana diyor ki ben herkesten önce firavuna çıkma taktiğini buldum gizlice.
Bu kim o? <laughs> Sen burada. Evet.
O kapı açılmadan girme taktiğini buldum diyor Firavun'un oraya.
Çok gizli.
Ben de diyorum ki öyle bir şey yok. O da diyor ki var. Sonra ben de diyorum ki o zaman gidip bakalım. Sonra Bulut'un tabi bu dediğine güvendiğim için dostlar gideceğiz. Ve orada herkesten önce gidip adamlara şok etkisi yapacağız. Bulut bizim bu arada buradan çıkmamız lazım. Buradaki fight devam ediyor ama.
Ee, evet yirmi iki saniye kalmış abi, biz gidelim. Bunlar zaten buluruz ya.
Aynen bunları buluruz. Hatta ben şuradaki son arkada hala silahsı var. Peki yolda araba var mı? Bu arada o yolun oraya bakan adamlar yüzde yüz var.
Ee, bu civarda gözükmüyor.
Oraya dikkatli çık.
Burada bot geliyor.
Bir tane adam baydım burada anlamsızca.
Ben Doğan'ı baydın yine.
Yine mi Doğan? Lan Doğan.
Evet.
Biz gidelim. Bir dakika. Ay sanırım oynuyorum Bulut ben buraya. Önümde bir yerde pustu.
Biliyorum ben çıkaracağım o şimdi dediğimde.
Bu se senin ikizin.
Benim ikizim mi? Tamam ben çıkarım onu.
Evet. <laughs>
Şey burada değil mi?
Ha burada önümde bir yerde pusuyor.
Konteynerde. Ha bak şimdi nasıl çıkarıyorum onu bak.
<laughs>
Ha burada. Nasıl çıkarıyorum onu şimdi? <laughs>
Oğlum senle mi uğraşacağız ya?
Yere hesapla açıldı.
Ya ben bir ananı s- Aa!
Ne oluyor? Nereden sıktı o?
Hangar. Arkamda dayak sesi duydum eş zamanlı bir şekilde. Önümdeki hangar var, onu biliyoruz. Aa oğlum o nereden sıkıyor?
Daha yukarıdan mı sıkıyor?
Hangarın o yukarı camına bakmış bir şekilde. Botmuş yanımdaki bu arada.
Ya da paraşütlü çatıymış. Çatıda abi adam.
Belki de. Tamam olabilir.
<laughs> Artık yok. Doğa. Doğa dur.
Ya Doğan bir dur oğlum. Sıkıntı ne lan? Senin solumuza da adam düştü Bulut. Bizim ilk... Aha.
Tamam.
Dibime geliyor biri.
Aa, şu hangarda da biri var.
Aldım onu, aldım onu, aldım onu. Arkadaşlar bir an önce şu yukarıya yetişmemiz lazım ki insanlar firavuna girmeden biz o bahsettiğimiz pusuyu yapabilelim. Şimdiden dostlar birer like atmayı unutmayın çünkü çok eğlenceli bir video olacak.
Heh, araba var.
Haberiniz olsun. Onun haricinde arkadaşlar popülerlikte on ikinci sıradayız. Haftalıkta şu anda ekrana gelmiştir. Bakın ekranda dönüyordur. Ve haftalık sıralamaya girip ücretsiz popülerliklerinizi lütfen atmayı unutmayın. Çok hızlı konuşuyorum, farkındayım. Ahmet şu an ben konuşurken ekranda göstermiştir. Haftalık işte sıralama bu hafta orada zaten on ikincide mi neyiz? Haberiniz olsun, iki gün kaldı bildiğiniz gibi, lütfen ücretsizleri atmayı unutmayın. Biz de uzayalım abi buradan. Bulut jet hızıyla ben oraya kafayı atacağım. Ee, kafayı vurmadan önce F'ye bas, in, öyle uçalım, şekil olsun.
Abi ben onu en son yapmıştım ama ölmüştüm.
Yaparsın, rahat ol, güven bana, güven bana.
Tamam.
Bas diyeceğim, bas diyeceğim.
Tamam tamam güveniyorum.
Bas! <laughs>
Bak nasıl güveniyorum ama gördün mü? Direkt bastım o.
Abi inşallah çıkmamışlardır ya.
<laughs>
Senin taktik için biliyorsun şey lazım. Kimsenin çıkmamış olması lazım.
Ee, abi doğduğumuz yere göre çıkmışlar.
Bir dakika bakacağım.
Burada doğduysak çıkmışlar abi.
Çıkmışlar oğlum ya. Bulut lobi artı tam oranın üstüne, üstüne atlama, ne yapalım.
Abi şunları vuralım bari.
Tamam şunları vuralım hadi. Arkadaşlar saldırıyoruz. Full rush oyun nasıl oynanır? Özlediniz mi o günleri? Evet ben de özledim. Korkusuz günlerimizi. Saldır Bulut.
Oy!
Oha. O kadar da değil.
Yo vardı herhalde, vurdum orada.
O zaman bomba çekeceğim. Geliyorum sana. <laughs>
Bak Doğan yine doğmuş ya.
Oğlum o çocuk kaç kere doğdu ben anlamadım.
Ölümsüz galiba.
Şimdi arkadaşlar herkesten önce çıkmamız gerektiği için geliyoruz.
Garip bir şey.
Tekrardan selamlar dostlar. Hızlı bir şekilde yukarı çıkabileceğimiz bir noktaya atladık. Sizleri sıkmayacağız. Hemen burayı temizleyip gideceğiz abi. Tam soluma biri düşüyor Bulut, haberin olsun.
Evet gördüm.
Silahları aldım. Koşuyorum.
Karşıya geçtim ben. Silah alacağım. Silah yok lan burada.
Pusuyor. Evet Emre, Emre öyle bir şey yok kardeşim. Haberin olsun. Dur lan.
Aa! Burada burada duvarda.
Ananı. Ya Emre oğlum kaç defa diyeceğim.
Ha Emre. <laughs>
<laughs> Öndeki şey. Ananı. Ah!
Oh!
Arka tarafa doğru <laughs> geçebiliyor muyum? Şu,
Önüme doğru. Aa sen canın nasıl yapacağız?
şu arkaya geç.
Hoca. <laughs> Aa! Geçtim.
Bot mod gelirse var ya öldüm Bulut öyle.
Bunun arkasında. Yakacağım onu.
Yakacağım onu. Yak. <laughs>
<laughs> Oha. <laughs>
Sen malsın. Tamam, şey yeni kalkmış zaten dostlar. Her şey yolunda şu an. Bulut araba bakmaya gitti. Ben şu e, ortadaki sesi indirebilsem güzel olacak. Şöyle bir şey dostlar. Herkesten önce çıkabildiğimiz için orada çok güzel pusu yapabileceğiz. Daha önce denedik mi onu söyleyeyim. Bulut tek denedi. Ben denemedim onu söyleyeyim ama bana demin ki oyun video olmayan bir oyun gösterdi. Hatta şey konusunda iddialaştık. Ben dedim ki oğlum zaten buraya çıkılıyordu galiba bu taktikte. O dedi ki hayır o beta'daydı falan dedi. Daha sonra burayı kapattılar dedi. Sonra ben de tamam dedim. Bu kadar yani, gidelim bir bakalım.
Hatta abi denedim beş yüz kere.
<laughs> Evet denedim denedim olmadı, doğru. Lan buradan çıkılıyordu bak dedim, olmadı.
<laughs> Aynen olmuyor yani.
Five minutes later.
Arkadaşlar görev başarılı. Şimdi hızlıca Bulut'un taktiğini kullanarak yukarı çıkacağız. Daha kapılar açılmadan çıkacağız, haberiniz olsun.
Gel abi.
Yani aşağıdaki şifreyi çözmeden çıkabiliyoruz. Gördüğünüz gibi daha henüz kapı kapalı ama biz içeri girebileceğiz abi. Evet, Bulut'u takip edeceğiz şu an.
Bak abi şimdi.
Hızlı ol Bulut.
Buradan buraya geliyorsun.
Evet.
Şuradan çok ince bir noktası var bunun ama.
Harbi mi?
Evet, ananı satayım aşağı düş. O tam şey abi, onun tam ucundan yukarı. Sen niye atladın ama?
<laughs> Sen gel önce.
<laughs>
Aa çıktım lan.
Heh, aynen.
Ana! <laughs> Arkadaşlar taktiğe bak.
<laughs> Ben çıkamıyorum ama. <laughs> Aa.
Şimdi burada, aa ben burada sonsuza kadar pusarım.
Abi tam nasıl çıktın bu arada? Ben çıkamıyorum şu anda.
Ya öyle tam köşeye doğru baktım. Yeni firavunla kapı açılmadan içerideyim.
Ne yapayım?
Böyle bekleyeceğim. Düşünsene, dört kişi şuradan yükselecek. Ben burada oturuyorum böyle kral gibi.
Abi çok iyi niyetli bir çalışma ama yemez.
Diyecekler ki ananı avradını biz bunu vuramayız. Biz bunu vurursak firavunun laneti sonsuza kadar peşimizden gelir.
Şimdi götünüze bir takım işlemler yapacağım.
Bir şey değil mi?
Çıktın mı?
Zor. Evet, zorlaştırmışlar abi bu arada.
Zorlaşmış ama olay şu arkadaşlar, onu ben size söyleyeyim, demin tecrübe edindim hemen. Biraz kafanızı çapraz bakacaksınız, köşeye meyilli bakacaksınız. Kafanız çapraz başladı baktığı zaman eller tutunuyor garip bir şekilde.
He?
Birimiz önde birimiz arkada olursak bence yok ederiz. Sen burada böyle dursan, ben de şurada şöyle dursam.
Ee, şu... Mantıklı şey yapmayacaksın mı?
Çapraz ateş.
Oturma emojisi.
Şey ya onu diyorum ama bak şöyle duracağım, tamam mı?
<laughs>
Döndüklerinde yukarı çıktıklarında şöyle bir şey görecekler.
Tam geldiklerini.
Oturuyorum böyle. Hatta böyle şey arkamı dönük olacağım, tamam mı? Hatta o, şu emojinin koltuğuna şey lastik getirecekler. Ben böyle lastik koltukla döneceğim böyle. Arkadaşlar tam adamların ayak sesi geldiğinde şuradaki butona bastığı sesi duyduğumuzda şöyle basacağım, bunu oturacağım böyle.
En kötü. Aa bak. Şimdi gelebilir biri school'da durmuş çünkü.
Tamam, hiç ayak sesi vermememiz lazım Bulut, haberin olsun.
Aynen abi, ben kilitledim kendimi buraya.
Ben de kilitledim. Abicim herkesten önce içerideyiz ve bekliyoruz. Bu sefer de firavuna kimse çıkmıyor ya. Aha işte bu.
Ah geldiler, tamam. Bayağı geldi galiba. Fight var çünkü.
Oha oğlum ne oluyor?
O.
Oğlum ne oluyor lan?
<laughs>
Oğlum baygın niye hiç gelmiyor?
Duvarlara falan sıkıyorlar herhalde. İlla gelecekler ya. Ha geliyor galiba.
Aha geliyorlar. Direkt oturma emojisini basacağım. Bir bakacaklar karşılarında yeni firavun oturuyor.
<laughs> Acaba nasıl bir tepki verecekler ama. Direkt sıkarlar gerçi. Aktifleştiriyor abi.
Aktifleştiriyor arkadaşlar. <laughs> Yeni firavunla yeni firavun pususu diyoruz o zaman ve heyecanla bekliyorum. Bayağı heyecanlandım şu an Bulut bu arada.
İki oldu. Abi çok korkunç değil mi?
Bulut.
Üç oldular.
Keşke sen arkaya geçseydin.
Abi orada gözükürüm ama ya.
He.
İki buçuk dakikamız var doğmak için hala. Sıkıntı yok.
Aha. Bastım emojiyi.
Bastılar mı şeyi?
Bir şey, evet. O.
Aa, niye boş geldi lan bu?
Şş, bir dakika, sadece kapıyı açtılar. Oğlum ne alaka?
Aa, gidiyor bak.
Silah çekemiyorum. Silah çekemiyorum. Silah çekemiyorum lan. Lan silah niye çekemiyorum? Mouse'la çektim.
Bir dakika. Vurdum üçünü de.
Klavye tuşlarıma ne oldu ya oyun?
Çok rahat.
Arkadaşlar bu sefer oluyor galiba, hadi. Emojiyi hazırlıyorum.
Hazırla abi.
Hadi, çok heyecanlı. Yalnız üçüncü şahıstan onlar beni daha kafaları çıkmadan görecek ya, o biraz kötü olacak. Arkadaşlar sırf şekil olması için basacağım o emojiyi.
Bunda buton aktif etmeye giden ama.
Samza baydı, bitirdi.
Şu an aktif ediyor.
Onu.
İkinci aktif etti.
Aha geliyor.
Ay geliyor.
Bastım emojiyi.
Ananı s**.
<laughs> Arkadaşlar da gerçekten oğlum niye tek çıktın Kamil?
Tek çıktı ya.
Bir mallaştı ha buldu biz.
<laughs> Bir tık diye ses geldi böyle.
<laughs> Adam çıkıyor, ben karşısında oturuyor.
<laughs> Bak bak bak.
Sen nereye bakıyorsun oğlum?
Şey arkamda bomba vardı ya.
Ah be, headshot.
Dedim.
Oo, çok komikti ya.
<laughs> Adam böyle pıt diye bir ses çıktı.
Adam
Scar'ı ver. Allah belanı ver. Heh.
<laughs> Bekle, bir baygın, canı yok diğerinin. İki baygın. Ananı avradın, üçüncü de buradaymış. Helal.
Aldım.
O direkt çekmeye çalışıyor ya. Lan oğlum bir nefes al lan, bir nefes al lan.
Nerede o piç? Direkt onu çektim.
<laughs> Allah'ım bir nefes almıyor çocuk.
<laughs> Aa bir daha var. Aa aynen bak. Pusuyormuş şurada.
I got supplies.
Şu ayarlarım o kadar kötü ki. Bırakamıyorum sana.
Helal abi.
Hadi bakalım. Abicim lütfen şuradan adam gibi çıkın ya. Şu adam şunu gönderiyor, kendisi gelmiyor ya. Yalnız şuradan bakarsa beni görebilir ha zıplayıp.
Buradan bakmaz ki.
İnşallah bakmaz.
Düşse onlar da oradan çıkmaya <laughs> çıkıyor.
<laughs> Aa, zıplıyor.
Bir zıplıyor zaten şu an.
Beni görmüş olabilir Bulut. Kafasını gördüm ben adamın. Aa, zıplayıp bakıyor.
Aa.
Selamünaleyküm.
Aa, aynı taktiği yapıyordu.
O da mı oradan çıkıyordu?
Evet, baydım. Arkadaşları yok galiba. Tek galiba ama.
Baydım birine.
Oha. Tüh.
<laughs>
Oğlum manyak mısın?
Abi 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 abi.
Oğlum siz manyak mısınız lan? Lan ne yapıyorsunuz?
Abi ay yemin ederim Vural abi.
Bir anda gittin ama. <laughs> Şatkan da yere yatmış ya.
Arkadaşlar sinirim çok bozuk emülatör yüzünden. Vallahi bak o kadar sinirliyim ki yani beş saattir yapmaya çalışırken bir de emülatör yüzünden böyle bug'a girdiğimizde benim tırlatıyorum ya. Gel çıkalım şuraya Bulut hadi. Aha.
Ha?
Hadi oğlum lütfen.
Şükür ama.
Abicim ne olur artık şu firavuna çıkın, lütfen çıkın ya.
Tabii efendim.
Allah Allah. Dört kişi şöyle şuradan bir çıksa, ben o sıra şöyle emojimi şuradan bir koysam. Şöyle.
Hani ölsek bile sıkıntı değil ama.
Şöyle bir dursam böyle onlara karşı.
Oo dört kişi galiba.
Kalabalıklar evet, hadi oğlum gelin.
<laughs> Evet.
Haydi gelin. Hadi evet, tam doğru yere girdin dostum.
Evet. Bakayım aktifleştirecekler mi bunları?
Aman ses verme Bulut sakın.
Yok abi. Klavyeyi bıraktım şu an zaten.
Tamam, aktifleştiriyor şu an.
Vah, tek galiba ama olsun. Bulut ben hiç sıkmayacağım, tamam mı? Full oturacağım böyle.
Ben o zaman seni düşürden sıkmaya başlarım.
Sen bana sıkmaya başladığında sık aynen.
Tamam.
Arkadaşlar yeni Firavun'la Firavun pususu. Gel oğlum karşıma hadi. Tek olduğu için arkadaşlar sonuna kadar emojiyi devam ettireceğim.
<laughs>
Bir kralla karşılaşacak burada bir tane. <laughs> Kraliçe pardon. Sen kayıttasın değil mi?
Kayıttayım abi, geliyor.
Aha bastım emojiyi. Oturuyorum. <laughs>
Aa.
Oturuyorum. <laughs> Gel gel şuraya. Allah'ım çok korktum. Sen
Ha
Ne düşündü acaba?
direkt sola koş Bulut.
yanında Vural abi ne yapıyorsun ya?
Vural abi de haber geldi.
<laughs> Rama oturuyorum oğlum orada, ne bozuyorsun? Allah Allah, niye burada ki yani?
Korktum abi bir an ya.
<laughs> Harbiden korktun mu la, doğru söyle.
Vallahi ben sandım Firavun vurdu.
<laughs>
Vallahi korktum abi, kendim atacaktım aşağı. O ne lan?
Bulut diyor ki ben sandım ki Firavun buraya geldi.
Duyuyorum duyuyorum.
Rama arkadaşların nerede senin?
Biri bomba atıyor buraya.
Buradalar abi.
Tamam gelip tutsunlar sizi oğlum, atmasınlar mı? Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan video çekiyordum Ramo, şey yapıyorum böyle. Burada böyle oturuyorum böyle. İnsanların tepkisini görmek <laughs> amaçlı.
Abi
O yüzden düşüncelerini anlatırsan.
ben korktum, kendimi
<laughs>
kendim aşağı atmaya çalıştım yani. Dedim bu nereden çıktı diye.
Kendi başlatmaya çalışıyor.
Ya o değil de oğlum, niye dört, niye hepiniz o şeye merdivene çıkmadınız?
Abi sen nasıl çıktın buraya? Ben daha yeni buradaydım, yoktun.
Ee, taktik kardeşim, YouTube'dan izlersin.
Burada yoktun daha yeni.
<laughs> Taktik yaptım.
Ben takibi takip ediyoruz zaten ya, bakarız şimdi.
Ya bugün açacağım, bugün izlersiniz. Hadi kolay gelsin size, biz kaçalım buradan.
Görüşürüz abi. Bir şey lazım mı?
Hadi eyvallah. E, yo, yo, eyvallah, kendine dikkat et. Ya arkadaşlar çok tatlı taktik vallahi ya. Ama niye abi dört kişi gelmiyorlar? Sürekli bir kişi kafası çıkıyor oradan ya.
Harbi ya. Demek ki bunlar da böyle bir kişi yolluyor sürekli.
Hadi son bir kez daha deneyek o zaman. Arkadaşlar son bir defa deneyelim.
Deneyelim abi.
Ondan sonra artık bakalım ne olacak. Şimdi arkadaşlar öncelikle umarım like atmışsınızdır. Çünkü atmış olduğunuz like'lar çok büyük destek olarak geri dönüyor. Ve gerçekten çok büyük saatlerimizi ayırdık. Bu video o yüzden bugün geç yayınlanmış oldu. Çünkü sabaha kadar bitmedi. Öğlene kadar bitmedi, özür dilerim. Lütfen birer tane like atmayı unutmayın. Artık dört kişi bekliyoruz ve bu sefer önde değil burada duracağım. Hatta adamlar bizi görene kadar da sıkmayacağız bakalım. Adamlar geldi galiba.
Adamlar geldi. Aynen. Yani birden fazla gelirse çok mutlu oluruz ama.
Taktik gerçekten çok güzel dostlar. Gördüğünüz gibi işte ilk çıkarsanız eğer, zaten hiç loot yapmasanız bile ilk atlama yerinde bekliyorsanız şuradaki loot bile iki kişiyi doyuruyor. Onun haricinde herkesten önce garanti çıkıyorsunuz. Burada tek sorun rakiplerinizin mal olmaması lazım. Hani rakip mal olunca biraz siz de mallaşıyorsunuz. Güzel, keyifli bu arada harbiden.
Senin kedi niye önünde oturdu?
Aynen bana bakıyor.
<laughs> Hareketlere bak.
Miyav falan diyor lan, bir şeyler diyor. Arkadaşlar kedi ne yapıyor peki şu an harbiden?
Elde önünde bir şeyler yapıyor.
Çok garip hareketler sergiliyor kedi.
Tavan var mı?
Kedi. Tamam yok. Tamam atacağız.
Tavayla koşardık da bende de yok. <laughs>
<laughs> Çok garip insanlar var değil mi?
Tapınağa sıkıyor galiba. <laughs> Nefret ediyor buradan.
Aha Mahdi yine baydı birini.
Evet.
Hadi oğlum Mahdi gel bize. Aha çekti.
Mahdi doymuyor. Mahdi hareketlendi abi.
Doyumsuz Mahdi gel bakayım sen hele bir buraya. Aa M yedi Order.
M yedi Order.
Mahdi'yi baydı.
Mahdi'yi baydı. Ulan Mahdi be.
Bak oğlum Türk, Türk adam akıllı adamdır. Bunlar biner gelir. Oha öldü oğlum.
Garip bir Arap ismi.
<laughs> Garip oğlum, Arap da değil o, yabancı İngiliz birisi geliyor galiba.
<laughs> Ama Arapça yazıyordu.
Şey turistik geziye gelmiş buraya. Tamam girdi. Hadi bismillah bismillah. Gel bakalım gel babaya. Oğlum bak görmesinler, dikkat.
Yok abi nasıl gör?
O kalabalıklar Bulut, kalabalıklar kalabalıklar kesin kalabalıklar hem de.
Evet açıyor. Açıyor şu anda.
Tamam.
Bak yine gitti açmaya. ikiyi açtı. iki var galiba. Lan ne oluyor?
Hadi oğlum.
Durun lan fightlamayın ama. <laughs>
<laughs> Yok örümcek falan öyle bir şey burada.
üç. Üçler.
Ben sık demeden sıkma, tamam mı?
Tamam.
Tabi bize dönüp direkt sıkarlarsa orası ayrı da.
Yok sıkmam. <laughs> Sen sık demeden sıkmıyorum ama.
<laughs>
<laughs> Bak şimdi nasıl sıkmıyorum izle.
Gelecekler bunu sanırım son şeyi aktifleştiriyorlar. Şu an var ya <laughs> çok heyecanlandım nedense, bayağı heyecanlandım şu an.
Üçler de bu arada. İnşallah üçüncüden gelir. Geliyorlar galiba.
Hadi. Bayağı heyecanlandım.
Başarabilirsin nokta org.
Aha.
Evet.
Kaç kişiler acaba bakıyorum.
üç üç.
Aha. Oo! Aha. Oo! Sık! İki baygın. <laughs>
Solda bir tane.
Dur konuşuyordu, bekle.
Ne yapıyorsun lan?
Hello. <laughs>
Neşe dek izliyorum ben.
I am woman Firavun. Okay. İtaat et.
Okay.
İtaat et.
Orospu
İtaat et.
رب الإطلاق كمبر
İtaat. Tut ağzını. Öyle mi? Bak bak şimdi sen ne yapacağım bak.
Kes sesini.
Bak bak al bunu bir tanesini
سكرم سنة
Kes sesini.
sırtına.
شب على ابوك ابو حتى تركيا.
Alt at al. Al bu al
Kes sesini.
Aldım.
al al bu salakları, al bu salakları.
Orospu çocuğu.
Gel arkaya getir bunları.
Ne yapıyorsun?
Oğlum oğlum siz bir malsınız bak, sizi böyle mal gibi bırakıyoruz bak.
Turkish combo, Turkish combo.
Oh.
كمبرة
Oh. Bırak buraya bu, bu malları bırak buraya.
Sen o YouTuber misin mi?
ابن القحبة
Sen YouTuber
Oğlum
حتى ما
mısın mı?
he YouTuber'ım lan, ne olacak lan?
يندمج بين كسمك.
Seni ben görmüşüm
Türk iş YouTuber Arap oyuncuları neler yapıyor? Full H D izle.
سكرم سنة سكرم سنة
Full H D izle. Bu videoyu YouTube'a değil başka bir platforma atacağım, tamam mı? Haberin olsun.
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Bana bak, bu videoyu YouTube'a değil başka platforma atacağım, tamam mı? V P N'le erişebiliyorsun ama.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun ya?
Gel lan buraya sen de, gel gel. Nereye gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun lan? He? He?
كسمك سكرم.
Nereye gidiyorsun lan? Şarm.
Ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak hadi bu nasıl?
Hadi yallah hadi. Arkadaşlar. <laughs> Sakin.
Evet. <laughs>
Sakinim. <laughs>
Ne oldu ama?
Krallığımı ilan ediyorum burada. Sizleri seviyorum. <laughs> Canımsınız. Bu kadar sinirli bitirmek istemezdim. Ee, ben buralarda takılıyorum. Videodan çıkmadan birer like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Rahatlatıcı video efekti verdik sonda, yemin ederim.
Harbi.